Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Özdeşlikler Çarpanlara Ayırma Karma Test altı ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Haydi başlayalım. M kare artı iki m n artı n kare artı bir eksi iki n eksi iki m ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Hemen bakalım. Şu ifademe bakıyorum. M kare artı iki m n artı n kare m artı n'in neyidir? Parantez karesidir. Artı biri yazdım. Şu sondaki ifademi de eksi iki parantezine aldım. Ne geldi? M artı n. Bakın burada m artı n'e bir ifade ile niteleyelim. K diyelim. K'mızın karesi eksi iki tane k artı bir olarak ifadeyi ne yaptık? Niteledik. Peki bu ifade nedir? K eksi birin parantez karesidir. Peki ben neye k dedim? M artı n'e k dedim. O zaman ifade m artı n eksi birin neyidir? Parantez karesidir. Yani m artı n eksi birin kaç defa? iki defa çarpılmasıdır. O da m artı n eksi bir çarpı m artı n eksi bir. Çarpanlarından birisini soruyor. M artı n eksi bir olarak ifademizin çarpanını ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. İfadede ne deniyor? Direkt bir x artı iki bölü x ifadesi dörde eşit verilmiş. Buna göre x kare ifademiz direkt iki x eksi bir ile bölündüğünde işlemin sonucu nedir diye sorulmuş. Bakın şu ifademi önce yazıyorum, birinci ifademi. X artı iki bölü x'i yazdım. dörde eşitledim. Hemen ifademin ne yapıyorum? Paydalarını eşitliyorum. Şurayı x ile x ile genişlettim. X kare artı iki değer olarak ne eşit oldu? dört tane x, her tarafı x ile genişlettim. Şu ikiyi sağa aldım. X kare ne geldi? dört x eksi iki olarak geldi. Peki ben x kare gördüğüm yere dört x eksi iki yazsam yanlış bir şey yapmış olmam. O zaman dört x eksi iki bölü iki x artı eksi ne geldi? bir. Hemen yukarıyı iki parantezine aldım. iki x eksi bir. Aşağısı da nedir? iki x eksi birdir. İfadeleri böldüğümüzde değerimiz ne olarak? iki olarak ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyoruz ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. İşleminin sonucu kaçtır? Bakın birisinde a eksi birin karesi var. Diğerinde a artı birin karesi var. Hemen kareleri alalım. A kare artı iki a artı bir geldi birinci ifadeden. Eksi üç tane direkt a kare eksi iki a artı bir ifadesini ne yaptım yazdım. Şimdi bakın şuradan a kareyi çekelim. A kareyi çektiğimizde a'yı ve biri sola aldığımızda, sağa aldığımızda eksi a eksi bir geldi. O zaman a kare gördüğüm yere ben eksi a eksi biri yazabilirim. Bak yazdım şurada birinci ifadede. Eksi a eksi bir.
Artı iki a artı bir. Eksi üç bölüyü yazdım. Yine a kare gördüğüm yere direkt eksi a eksi bir yazdım. Eksi a eksi bir eksi iki a artı bir olarak ifademi niteledim. Bak şu birler gitti. Eksi a ile iki a'yı topladım. A geldi. Eksi üç bölü şu birler ne yaptı? Birbirini götürdü. Eksi üç a olarak niteledim. Toparlıyorum artık. Eksinin eksiye bölümünden artı geldi. üçler gitti. A artı bir bölü a bize sorulan ifade. Şimdi bak a artı bir bölü a'yı elde etmeye çalışacağım. <clears throat> Affedersiniz. Hemen şu yukarıda a kare artı a artı bir ifadesi var. Bu ifadeyi sıfır eşitliyorum. Hemen ifadede a'yı sağ tarafa aldım. A kare artı bir değer olarak ne eşit oldu? Eksi a'ya. Her tarafı a'ya böldüm. Her tarafı a'ya böldüm. A'ya böldüm. Şunlar gitti. Ne kaldı? A. biri a'ya böldüm. bir bölü a. Eksi a'yı a'ya böldüm. Ne geldi? Eksi bir. O zaman şu ifademizin değeri ne olarak? Eksi bir olarak nerede? C şıkkında ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum üçüncü sorumuzda. Geldim dördüncü sorumuza. Şekildeki A B C D şeklindeki bir karton parçası gösterilmiştir. Bu kartonun belli kısımları kartonun kenarlarına paralel olacak şekilde kesilip atıldığında yandaki şekil oluşmuştur. Öncüllerinde verilen işlemlerden hangileri tek başına gerçekleşirse son durumda alanı gösteren cebirsel ifadenin çarpanlarından biri x artı y olur. Yani bu alana bir şeyler yapacağız ve çarpanlarından birisi x artı y olacak. O zaman şuralara hemen bakalım. Bakın şunların hepsi değer olarak nedir? X'tir. Şuralarda değer olarak x, şunlar da x. O zaman hepsi alan x çarpı x'ten ne gelecek? X karelik alanlar gelecek. Kaç tane sayıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane x kareyi yazdım birinci parçada. Diğer ifadeye geliyorum. Bakın onu da maviyle işaretleyeyim. Şurası x iken burası y. O zaman her bir alandan bir, iki, üç, dört, beş tane var. beş ile x çarpı y'yi yazdım. beş x y olarak niteledim. O zaman son durumdaki ifademiz bizim sekiz tane x kare artı beş x y olarak ifademi ne yaptım yazdım. Şimdi ifadeye bir şeyler yapacağız ve çarpanlarından biri x artı y olacak. Sarı bölgelerden diyor iki tane eklenirse sarı bölgeler x kareli alanlar. X kareden eklersem iki tane direkt sekiz x kareye direkt iki x kareye ekledim. Artı beş x y geldi. Ne oldu? on x kare artı beş x y. Her tarafı beş x parantezine alırsam direkt ifade olarak <clears throat> iki x artı ne gelir? Y gelir diyorum. Birinci öncül olmadı. O zaman birinin olduklarını attım. İki kesim varmış. Bakalım var mı?
Mavi bölgelerden üç tane ekleniyor. Yani x y'lerden üç tane ekleniyor. sekiz x kare artı beş x y'ye direkt üç x y'yi ekledim. üç tane eklendiği için. sekiz x kare artı sekiz x y oldu. İfadeyi sekiz x parantezine aldım. Birincisinden x, ikincisinden y geldi. İkinci öncülümüz doğruymuş. Zaten şıklara göre de bakın yalnız iki kaldı, bir de iki üç kaldı. Kesin doğruydu. Bunu ne yapmış olduk? Göstermiş olduk. Üçüncüsüne geliyorum. Kalan karton parçadan üç tane sarı renkli bölge çıkarılırsa, yani sekiz x karem vardı. üç tane sarı bölgeyi çıkarttığımızda her bölgede x karelik bir alan var. O zaman üç x kareyi çıkarıyorum. Artı beş x y geldi. Buradan ne kaldı? beş x kare artı beş x y kaldı. İfadeyi beş x parantezine aldığımızda x artı ne geldi? Y. Bakın çarpanlarımdan bir tanesi de yine x artı y'ymiş. O zaman iki ve üç öncülleri olur diyorum. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebilirsiniz. Beşinci sorumuza geldim. Hemen bakalım. İfade olarak eksi üç eksi x kare eksi x işleminin sonucu nedir diye sorulmuş. Bakın sanki şu ifadeyi kök x'ten bir kurtarmaya çalışalım. X artı bir diyorum. Eksi kök x'i sağa artı kök x olarak aldım. Her iki tarafın ne yapıyorum? Parantez karesini aldım. Şu kareyle karekök gitti. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki x artı ikincinin karesi bir. Değer olarak neye eşit oldu? X'e. Direkt x'i sağa aldığımızda, sola aldığımızda biri de ne yaptım? Sağa aldım. X kare artı x ifadesi kime eşit oldu? Eksi bire. Şimdi bak şu ifadeyi her tarafı ne yapıyorum? Direkt eksi parantezini alarak yazıyorum. Eksi parantezinde üç artı x artı ne geldi? X kare olarak bizden istenen ifadeye ulaştım. X kare artı x'imin değeri neymiş? Eksi birmiş. O zaman şuraya neyi yazacağım? Eksi bir yazacağım. Eksi parantezinde üç eksi ne geldi? bir. Eksi parantezinde iki geldi. Sonucumuz değer olarak kime eşittir? Direkt eksi ikiye eşittir şeklinde ifadeyi beşinci soruda ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Altıncı sorumuza geliyorum. Aşağıda bir akıllı telefon indirilen çarpanlara ayırma uygulamasının nasıl çalıştığını anlatan kullanım kılavuzu verilmiştir. Programa başlamadan önce bir cebirsel ifadeye giriyoruz. Yukarı yönde girdiğimiz cebirsel ifade kuvveti bir artırıyor. Kaç defa giderse o kadar derece artıyor. Parmak sağ yönde sürüklendiğinde program oluşan ifadeye bir ekliyor. Parmak aşağı yönde sürüklendiğinde oluşan ifade çarpanlarına ayrıştırılmış oluyor. Buna göre programa x eksi bir ifadesi girildikten sonra bakın bunun kuvveti bir. X eksi bir iki defa kuvveti ne yapmış? Yukarıya çıkartmış. X eksi birin birinci kuvveti vardı. İki defa çıkarttım. X eksi birin neyi geldi? Direkt kübü geldi.
Sonra program sağ ok yapmış. Sağ okta ifadede bir eklenir diyor. O zaman x eksi birin kübü artı ne diyeceğim? bir diyeceğim. Ve en son ifade direkt çarpanlarına ayrıştırıldığında çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. O zaman ifademin önce kübünü alayım. Birincinin kübü x küp eksi üç tane x kare artı üç x eksi bir artı sonunda ne var? bir. Şunlar ne yaptı? Birbirini götürdü. İfademiz x küp eksi üç x kare artı üç x kaldı. Her ikisinde de, her ifadede de kim ortak? X ortak. X parantezini aldım. X kare eksi üç x artı ne geldi? üç. O zaman çarpanlarından biri ya x'tir ya da x kare eksi üç x artı üçtür. Bakın x'e bakıyorum, yok. O zaman çarpanlarımdan birisi x kare eksi üç x artı üçtür şeklinde altıncı sorumuzu ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Yedinci sorumuza geldim. iki x ve x iki iki basamaklı sayılar olmak üzere işleminin sonucu kaçtır şeklinde bir ifade verilmiş. Bakın ifadem nasıl bir ifade? İki kare farkı şeklinde bir ifade. Önce ifadeleri bir eksili bir artılı açalım. iki x iki basamaklı sayısıyla x iki basamaklı sayısını topluyorum ve iki x eksi x iki basamaklı sayısını çıkarıyorum. Bölü dört eksi x kare ifadesini de hatta dört eksi x kare olarak yazalım. Birazdan açarız. iki x'i şurada açıyorum. X nerede? Birlerde, iki onlarda. X artı ne olarak? yirmi olarak yazdım. x ikiyi açıyorum. x iki ifadesinde x onlarda, iki birlerde. O zaman on x artı iki olarak ne yaptım? Yazdım. Şimdi bu veri, verdiğimiz ifadeleri veya çözümlediğimiz ifadeleri değerimizde yerine yazıyorum. iki x direkt x artı yirmi artı on x artı iki olarak yazdım. Çarpı diyorum. iki x yine iki x'i yazdım. X artı yirmi eksi x iki, x ikiyi de eksiliği yansıtarak yazıyorum. Eksi on x eksi iki olarak yazdım. Bölü ifade dört eksi x kare ifadesini iki kare farkından iki eksi x çarpı iki artı x olarak açtım. Şimdi ifademi devam ettiriyorum. Bakın şuraları toparladım. X on bir x artı yirmi iki. on bir x artı yirmi ikiyi yazdım. Çarpı diyorum diğer ifadede x eksi on x'ten eksi dokuz x, yirmiden ikiyi çıkarttım on sekiz. on sekiz eksi dokuz x olarak yazdım. Buradan ifademiz direkt bir iki eksi x geldi. Bir de iki artı x olarak ne yaptı geldi. Şimdi yukarıya baktım. İfademiz direkt on birin katı. on bir parantezine aldım. İfade ne geldi? X artı iki olarak yazdım. Şurayı da iki parantezine aldım. Direkt özür dokuz parantezine aldım. dokuz parantezinde iki eksi ne geldi? X olarak geldi. Bölü dedim. iki eksi x çarpı x artı iki olarak yazdım. X artı ikiler kesinlikle ne yaptı? Birbirini sadeleştirdi.
iki eksi x'ler de birbirini sadeleştirdi. on bir ile dokuzu çarptım. Ne geldi ifade? doksan dokuz olarak A şıkkında ne yapabilirsiniz? Direkt değeri bulabilirsiniz yedinci sorumuzdan. sekizinci sorumuza geldim. İfadesinin değeri nedir şeklinde bir soru sorulmuş. Bakın şimdi buradaki ifadelerden birine A deyin, T deyin. Ben A'yı ona diyorum. A'mız ne olsun? on olsun. Direkt o zaman A on sa A çarpı on bir A'dan bir fazla artı bir. on iki A'dan iki fazla ve on üç A'dan üç fazla. Artı neyimiz geldi? bir. Tabii bu ifademiz kimin içinde? Direkt kökün içinde. Şimdi ifadeyi bir de ikili ikili çarparak yazıyorum. Direkt A ile A artı üçü çarptım. A artı bir ile A artı ikiyi çarptım. Bakın onu da kırmızı kalemle yazacağım. Direkt kökümü açtım. A ile A artı üçü çarptım. A kare artı üç A. Çarpı diyorum. Diğer ifadeyi A ile A'yı çarptım. A kare. A ile A, iki A'yı çarptım. iki A. bir A'yı topladım. üç A artı üç ile ikiyi çarptım. iki ile biri çarptım. Artı iki geldi. Sonunda da artı neyimiz var? birimiz var. Bakın şimdi daha farklı bir parametreyle devam edeceğim. A kare artı üç A'ya T diyeceğim. Şuradaki A kare artı üç A'ya da T diyeceğim. O zaman kök içinde ifademiz T çarpı diyeceğim. Şuradan T artı ne geldi? iki artı neyimiz oluştu? Birimiz oluştu. Bakın toparlıyorum artık. Kök içinde T kare artı iki T artı ne geldi? bir. Peki ifademiz neyin karesidir? T artı birin parantez karesidir. T artı birin parantez karesi olarak yazdım. Direkt kare ile karekökü götürdüm. Direkt mutlak değer ne geldi? T artı bir olarak ifadeyi buldum. T pozitif bir sayı olduğu için direkt T artı bir olarak ifadeyi ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Şimdi T'yi bulalım. T neymiş? A kare artı üç tane A'ymış. Direkt ben A'yı biliyorum. Niteleme olarak kime A dedim? ona A dedim. O zaman onun karesi artı üç çarpı ondan. onun karesi yüz. üç ile onu çarptım. otuz. Ne geldi? yüz otuz. T artı bir ifadesi de yüz otuza bir eklediğimizde değer kime eşittir? yüz otuz bire eşittir diyorum. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebilirsiniz sekizinci sorumuzda. Evet, gayet güzel bir soru. dokuzuncu sorumuza geldim. Direkt ifade yine iki kare farkı şeklinde yazılmış bir ifade. Direkt bir eksi bir bölü ikinin karesini bir eksi bir bölü iki çarpı bir artı bir bölü iki olarak yazdım. Yine bir eksi bir bölü üçün karesi. Hemen bir iki tanesini açalım, sonra devam ettireceğim. bir eksi bir bölü üç, bir artı bir bölü üç olarak geldi.
Devam ettirdim. İfadeyi bir eksi bir bölü yirmi beş direkt bir artı bir bölü yirmi beş olarak ne yaptım yazdım. Sonucu soruyor bana. Direkt şu ifadeye baktım. iki kere bir iki eksi birden bir bölü iki. iki kere bir iki artı birden üç bölü iki. üç kere bir üç eksi birden iki bölü üç. üç kere bir üç artı birden direkt ne geldi? dört bölü üç. Yine üç bölü dört çarpı beş bölü dört ifadeleri devam ettiriyorum. Nereye kadar? Direkt yirmi beş ile biri çıkarttım. Ne geldi? yirmi dört bölü yirmi beş çarpı yirmi beş ile biri çarptım. yirmi altı bölü ne oldu? yirmi beş olacak şekilde ifadeyi ne yaptık? Yazdık. Bakın şimdi şunlar hep ikili ikili ne yapıyor? Birbirini götürüyor. Nereye kadar? Şuraya kadar. En son ne kaldı? Sondaki ifademle birinci ifadem ne oldu? Direkt sadeleşebilecek biçimde kaldı. bir bölü iki çarpı ne geldi ifademiz? yirmi altı bölü yirmi beş olarak yazdım. yirmi altı ile ikiyi sadeleştirdim. İfademizin değeri on üç bölü kime eşit oldu? Direkt yirmi beşe eşit olacak şekilde B şıkkında ifademizin değerine ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz diyorum. Evet, onuncu sorumuza geldim. Kök A eksi kök B ikiymiş ve A çarpı B değerimiz üçmüş. Buna göre A kök A eksi B kök B ifadesi ne yapılmış? Nitelenmiş. Bakın köklü ifadelerde biz ifadeyi değerin içine almayı biliyoruz. Yani şu A'yı diğer ifadenin içine alırsam kök içinde ifade ikinci dereceden olduğu için A kare çarpı A olarak bir ifade oluşur. Eksi diyorum. Diğer ifadeyi kökün içine aldığımızda B kare çarpı B olarak bir ifade oluşur. A kare ile A'yı çarptım. A küp, B kare ile B'yi çarptım. Kök içinde B küp olarak ne yaptım yazdım. Yani esasen bize neyi soruyor? iki küp farkını soruyor. Hemen bak şurada iki küp farkının açılımını hatırlatayım. A küp eksi B küp ifadesi nedir? A eksi B çarpı A'nın karesi artı A B artı B kare olarak yazabiliriz. Peki hocam bu köklü ifadeyi nasıl açacağız? Hemen beraber açalım. Direkt kök içinde şöyle yazalım. A küp eksi kök içinde B küp ifadesi direkt A eksi B birinci ifade eksi ikinci ifade yani kök A eksi kök B çarpı birinci ifadenin karesi kök A'nın karesi A artı birinci ile ikincinin çarpımı kök A çarpı B artı ikinci ifadenin karesi kök B'nin karesi de direkt B olarak ne yapacak? Karşımıza çıkacak. Yani daha açıklayıcı olmasını isterseniz şunun karesi, şunun da karesi olarak yazarım. Şunlar gider, şunlar gider.
Kök A eksi kök B'yi biliyorum ben. Değerim kaç? iki. Hemen değeri yerine yazdım. Şurası neymiş? ikiymiş. Çarpı kök A B'yi biliyorum. A B değeri olarak dokuz. Bakın şuradan A geldi. Artı kök dokuz artı ne oldu? B mi oldu? Kök dokuz da direkt üçtür. Yani iki çarpı A artı B artı kök dokuzu da üç olarak yazdım. Şimdi bilmediğim şey ne? Bilmediğim şey A artı B. Sorun mu? Değil. Hemen ne yapalım? Bakın kök A eksi kök B iki olarak verilmiş. Hemen şuraya yazdım. Kök A eksi kök B eşittir iki ise her iki tarafın ne yaptım? Parantez karesini aldım. Kök A'mızın karesi A eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki tane kök A B artı kök B'nin karesi B ikinin karesi neye eşit oldu? dört. Kök A B'yi biliyorum ben değer olarak dokuz. Şuraya dokuzu yazdım. Buradan A eksi iki tane kök dokuz değer olarak üçtür. Artı B değer olarak neymiş? dört. Eksi altıyı sağ aldım. A artı B dört artı altıdan on olarak ifadeyi ne yapabilirsiniz? Niteleyebilirsiniz. O zaman ifademiz en son haliyle sonuca gidelim artık. iki çarpı A artı B artı üçmüş. A artı B'yi on buldum. on artı üçten iki çarpı on üçten sonucumuz ne eşit olacak? yirmi altıya eşit olacak diyorum. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebilirsiniz. Bir sonraki karma testi yedinin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikte kalın.